Çay da süper olmuş be Hüseyin abi.
Öyle Şükrü. Sayemizde çay yapmayı da öğrendi. Yakup.
Oh! Bir fırt da sen al istersen. Bu güzelim çayı soğutmadan içmek lazım.
Alıyorum Şükrü. Ama sen yavaş içiyorsun oğlum. Çayı hızlı içeceksin ki lezzetini alasın.
Oh.
Ben birazcık dışarıya çıkıp dolaşacağım.
Ben de bir markete kadar gideceğim abi. Hatice yoğurt istemişti.
Yoğurt mu istedi?
Hop! Çay paraları ne olacak?
Ya kaçıyor muyuz bu oğlum? Her gün aynı muhabbet. Hayret bir şey ya. Acil, çok acil. Bırak Şükrü, çekil.
Benimki daha acil.
Yakup anahtarı ver.
Yakup anahtarı bana ver.
Ne oluyor oğlum size?
Hayır bana ver. Çok fena sıkıştım. Motoru fena bozmuşum Yakup.
Ben de Yakup, ben de.
Tuvaletin anahtarını istiyorsanız Fikret abi girdi.
Ne?
Girerken de yanında gazeteyi aldı. 45 dakikadan önce çıkmaz.
Rahatsız Hasan'ın kahveye gidin bence. Çay parası ödemiyorsunuz, bari tuvaletinizi başka yerde yapın. Hadi.
İyi, ben gideyim o zaman.
Yok yok, önce bekle. Sonra adama bir çaktım yere yapıştı. İyiydi o. Kim lan bu cins? 2 saatten beri cins cins bakıyor.
Hiç bilmiyorum ki Hüseyin abi. Adam hiç konuşmuyor. Daha demin çayını bıraktım, eliyle git işareti yapıyor.
Gizli polis olabilir mi acaba?
Her şey olabilir. CIA ya da FBI ajanı olmasın abi.
Olabilir Şükrü. Dikkat etmek lazım. Adam alenen bizi izliyor.
İzlesin abi. Ekşi yemedik ki karnımız ağrısın.
Ha.
Kartal'dan merkeze. Kartal'dan merkeze.
Buyur Kemal amca. Yani Kartal.
Şu ana kadar olağan dışı bir şeye rastlamadım. Böyle boş boş oturuyorlar.
İzlemeye devam edelim Kartal. Mutlaka bir açık verecektir o serseri.
Anlaşıldı merkez. Tamam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.